Günaydın arkadaşlar, hayırlı sabahlar, hayırlı Ramazanlar. Arkadaşlar Allah'ın selameti, bereketi üzerinize olsun, bizlerle beraber. Bakırköy Perşembe Pazarındayız arkadaşlar. 38 numarada gittim, 39'a geçtim. Aynı sokak, aynı yer, 39'a geçtim. Orası biraz da daha fazla kira istedi. Bu tarafa geçtim arkadaşlar. Gelin benim tezgahım. Benim tezgahımda olmayanlar arkadaşlarım da var. Kumaş var, giyim var, tabak var, her şey var. Hadi bekleriz sizi hepinizi pazar. Arkadaşlar ben montları hepsini toptan verdim. Birazcık böyle elbiseler kaldı. Yazlık elbiselerim vardı elimde. Onlar var. Biliyorsunuz ben de artık tabak falan böyle bir şeyler satıyorum. Çok güzel şeyler var bende. Arkadaşlar bende olmayan arkadaşlarımız da var. Hadi gelin bakalım bizim tezgah. Bakırköy Perşembe Pazarı 39 numaradayım. Garajın kapısının tam karşısındayım. Arkadaşlar bende olmayan arkadaşlarımda çok güzel şeyler var. Kumaş var, giyim var. Ne istiyorsanız burada bu pazar bir de diğer pazarlara göre daha uygun oluyor. Neden uygun oluyor? Çünkü buraların kiraları uygun olduğu için. Hadi bakalım hepinizi tezgahımıza bekliyoruz.